Bazen böyle bir gizli programı izlediğinizde ya da ne bileyim güzel bir yere gittiğinizde şu fani ömrümüzün dünyadaki bütün güzellikleri görmeye yetmeyeceğini düşünüp üzüldüğünüz oluyor mu? Ya da ne bileyim mesela acaba 100 yıl sonra hayat nasıl olacak? 100 yıl sonra hangi teknolojik gelişmeler olacak? Bunları düşünüp tüh ya ben göremeyeceğim deyip üzüldüğünüz oluyor mu? Heh, i̇şte bu duyguları çoğumuz yaşarız ama adını bir türlü koyamayız. İşte bu videoda o çoğumuzun yaşadığı ama adını bir türlü koyamadığı duygulardan 12 tanesinin ismini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım en güzel duyguların insanları. Her ne kadar bazı araştırmacılar insanoğlunun sadece 6 temel duygusunun olduğunu, öfke, korku, üzüntü, sevinç, şaşkınlık ve tiksinti bu duygular ve diğer tüm duyguların bu duyguların karışımından oluştuğunu iddia etseler de bunun böyle olmadığını aslında yüzlerce duygu ismi olduğunu söyleyen araştırmacılar da var. Yazar John Conkey ise daha farklı bir şey yaptı ve en tarif edilemez ve karmaşık duyguların bir özeti olan The Dictionary of Obscure Sorrows yani belirsiz üzüntüler sözlüğünü yazdı ve bu duyguların isimlerini bizlerle paylaştı. Şimdi gelin bu duygulardan sizin için seçtiğim çoğumuzun yaşadığı ama adını koyamadığı 12 duygu ismine bakalım. Birinci duygu ismimiz Paro. Efendim paro ne yaparsanız yapın sanki bir şeyleri eksik ya da yanlış yapıyormuşsunuz duygusu. Yani sanki birileri bariz bir şekilde bunun doğru yolunu biliyormuş da siz bilmiyormuşsunuz ve yanlışını yapıyormuşsunuz duygusu. İkinci duygumuz onizm. Dünyanın ne kadar küçük bir kısmını deneyimleyebileceğimizi fark ettiğimizde yaşadığımız o hüzne onizm diyoruz. Hani o en başta bahsettiğim ya aslında dünyada ne kadar güzel yerler var. Ben sadece belli bir kısmını görebileceğim duygusu ve bu duygunun bize yaratmış olduğu o hüzne onizm diyoruz. Aslında ben buna benzer bir şeyi kitap dükkanlarına girdiğimde yaşıyorum. Yani kitap dükkanına girdiğim zaman raflarda bir sürü güzel kitap var ve bu güzel kitapları okumaya maalesef benim ömrüm yetmez diye düşündüğümde hüzünleniyorum. Ne yapsak? Acaba bunun bir adı var mı ki? Biz de buna isim koyalım. Mesela bunun adı da ponizm olsun. Olsun. Zenosin. Aslında ben bu duyguyu da bugünlerde çok sık yaşıyorum. Çocukken günler geçmek bilmezdi. Ancak büyüdükçe özellikle de bu aralar zamanın çok daha hızlı aktığını hissediyorum. İşte bu zamanın gün geçtikçe daha hızlı aktığını hissediyor olmak zenosin diye adlandırılıyor. Dördüncü kelimemiz midink. Bir toplantının yakınında olmak ama tam olarak içinde olmamanın verdiği sakin bir zevk hissi. Yani hani mesela böyle içeride kalabalık bir toplantı vardır. Kalabalık bir grup parti yapıyordur mesela. Sen dışarıdasındır ve dışarıdan onları izliyorsundur ve bu sana keyif veriyordur. Yani hem içindesin hem de dışındasın. Ya da ne bileyim mesela arka koltukta oturuyorsun. Ön koltukta sohbet eden arkadaşlarını kafanı koltuğa dayayıp mutlu ve huzurlu bir şekilde dinliyorsun. Katoptrikristes. Herhalde böyle okunuyordur. Keşke insanların zihnini okuyabilseydim dediğiniz oluyor mu hiç? Eğer bunu dediyseniz muhtemelen siz de bu duyguyu yaşamış olabilirsiniz. Çoğumuz insanların bizim hakkımızda ne düşündüklerini merak ederiz. Ve bunu hiçbir zaman anlayamayacağımızı öğrenmek bizi mutsuz eder. İşte katoptrikristes insanların bizim hakkımızda ne düşündüğünü okuyamamanın verdiği hüzün. Hava böyle kapalı ve yağmurluyken dışarıya bakıp o yağmur yağıyor iyi ki evdeyim dediğiniz hatta bir kahvemi alayım battaniyemi alayım şöyle sarılıp oturayım dediğiniz anlar oluyor mu? Muhtemelen siz de o zaman bu duyguyu yaşamış olabilirsiniz. İşte kristalizm yağmurlu bir havada evde olmanın verdiği hazza verilen isimmiş. Lilo ya da Lilo artık nasıl okunuyorsa Hani böyle bazen arkadaşlarınızla buluşursunuz. Aslında yıllardır görüşmemişsinizdir. Ancak buluştuğunuzda sanki aradan hiç zaman geçmemiş gibi hissedersiniz. İşte bu duygunun adı lilo. Çoğu zaman geleceği düşünüp kaygılanmaktan anı yaşayamayız. Daha sonrasında ise yani günler geçip sonuca ulaştığımızda aslında üzülmemize değmeyeceğini görürüz. Fakat bunu geçmişteki bize anlatamayız. İşte o bunu geçmişteki bize anlatamayacak olmanın verdiği burukluk haline enümü deniyor. Sanırım böyle okunuyor çünkü aslında bu anlamsız bir kelime. Rukke Ru Öyle bir şey yani işte bu okuyamadığım şey ama ekranda gördüğünüz şey hani böyle tatillerin sonsuza dek süremeyeceğini fark ettiğimizde içimizde derin bir üzüntü duyarız ya. İşte o üzüntüye bu söyleyemediğim şeyi diyorlar. Bizi heyecanlandıran ya da üzen bir olayı karşı tarafa anlatırken aynı tepkileri alamayınca hani böyle anlatma hevesimiz kaçar ya. Ha i̇şte ona eksülansiz diyor yazar. 11. kelimemiz lakisizm. Hiç başınıza bir felaket gelmesini istediğiniz oldu mu? Gerçekten de bunu arzuladığınız. işte eğer olduysa bunun adı lakisizm. Diyeceksiniz ki bazılarınız ya nasıl insan başına bir felaket gelmesini arzulayabilir. Mesela şöyle düşünün. Yaşadığı koşullardan şikayet eden, mutlu olmayan, bir şekilde bunu değiştirmek isteyen ama değiştirecek cesareti de kendinde bulamayan insanlar bazen hani bir felaketten medet umabilirler. Hani bir felaket olsa da bir şekilde bu da benim yaşantımı değiştirmeme bir neden olsa gibi düşünebilirsiniz. Çoğumuz geleceği merak ederiz. İnsanlık nereye gidecek? ve bu dünyaya ne olacak? Ancak yine çoğumuz bunu göremeyecek olmanın hüznünü içimizde yaşarız. İşte bu hüzne elipsizm deniliyor. Aslında sözlüğün içerisinde bunun gibi yüzlerce kelime daha var. Eğer merak ediyorsanız bu sözlüğe ulaşabileceğiniz bir linki açıklama kısmına ekleyeceğim. Hadi sizlerle bir oyun oynayalım ve şöyle yapalım. Benim bahsettiğim duygu isimlerinin dışında yaşadığınız ama bir türlü adını koyamadığınız duygular varsa lütfen bunları aşağıya açıklayın yorum kısmına ve bir isim uydurun. Ne var canım? Herkes uyduruyor. Biz uyduramaz mıyız? Mesela ben kitapların hepsini okuyamama üzüntüsüne polizm dedim. Sen de başka bir şey uydurabilirsin.